Merhaba, merhaba. Selamünaleyküm. Merhaba. Benim karı vardı bu. Eyvallah kral. Eyvallah. Ben bir şey unuttum arabada. Bir dakika, geliyorum bir dakika. Anahtarları unutmuşum ben. Geliyorum, tamam mı? Gelmesin kimse, ben gelirim. Abi geri gidemiyoruz mu şuradan? Kaçamıyoruz mu biz ya? İyi bari kapıyı açsınız geleyim. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Geleceğiz. Merhaba. Mer Oğlum bir dakika lan. Oğlum biz girdiğimizde yağmur bir şey yağmıyor lan burada. Kesin bizi sevecekler. Kesin. Ne var burada? Anlıyorum kral. Telefon. Aç bakayım, ara bakayım, arayabiliyoruz mu yüz on biri? F B I, M I T. Hepsini arayalım. Tabii ki de çekmiyor. Niye çeksin kardeşim?